Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Çiçek.
Ben de Petek.
Yine beraber bir video çekmek istedik. Başımıza gelen en ilginç olayları anlatmak istedik sizlere. Önce ben başlıyorum. Benim başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum size. Ben üniversitedeyken, Çiçek de tabii ki üniversitede, Karabük'te okuyordu. Ben de onun yanına ziyarete gitmiştim. Çiçek o zaman hazırlık sınıfındaydı ve o gün bir sınav olacaklardı. Ben de Çiçek'le birlikte sabah okula birlikte gittim ve sınıfa birlikte girdik. Hatta beni birçok arkadaşınla tanıştırmıştın o an hatırladığım kadarıyla. Yani benim birçok insan orada Çiçek'in ikizi olduğumu zaten biliyor diye hani düşünüyorum ki öyleydi yani o an için. Ve ben sonra Çiçek beni tanıştırdıktan sonra sınıftan ayrıldım. Sınavda başlamak üzereydi. Sınıfın koridorunda beklemeye başladım. Biraz bekledim, bir süre geçti. Yavaş yavaş insanlar sınıftan çıkmaya başladılar. Sınavını bitiren sınıftan <laughs> çıkıyordu. Ondan sonra bir kişi geldi yanıma. Çiçek'in arkadaşı diye zaten düşünüyorum. Ve biz sınıftayken beni tanıdı, benim Petek olduğumu biliyor diye düşünüyorum. Benimle sohbet etmeye başladı. Sınavdan bahsediyor, başka konular konuştuk, güncel şeylerden konuşuyoruz. Ama yani birbirimize ne sorarsak birbirimizi çok iyi tanıyormuşuz gibi sorulara cevap veriyoruz. Ben de hiçbir şeyin farkında değilim. Benim Petek olarak bildiğini düşünüyorum. Ama Petek olduğumla ilgili hiçbir şey konuşmadık o an. Ya bunun farkında da değilim tabii ki ben. Sonrasında aradan bayağı bir zaman geçti. Yavaş yavaş sınıftan sınavını bitirip çıkanlar çoğaldı. Ve biz sohbet etmeye devam ettik. Ve çok kısa bir parantez açmak istiyorum burada. Bazı ikizlerde hiç tanımadığım Çiçek'in mesela çok yakın bir arkadaşıyla ben ilk defa tanıştığımda bile çok rahat bir şekilde birbirimizi daha önceden tanıyormuşuz, birbirimizin hakkında bir sürü şey biliyormuşuz gibi rahat sohbet edebiliyoruz. Bilmiyorum, bu bizde genellikle böyle oldu.
Bunun sebebi şöyle bence, yani çünkü o kişi yani kardeşime nasıl davranıyorsa bana da o an o sıcaklığı verdiği için o yüzden herhalde ondan aldığım o enerjiyle ben de ona çok yakın bir şekilde davranabiliyorum.
Evet. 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 Evet.
Aynı şekilde Petek de benim bir arkadaşım o şekilde davranıyor.
Aynen öyle ve bence o kişi de seni çok iyi tanıyorsa beni de zaten sana çok hani benzediğim için o sıcaklığı duyuyor ve o sohbeti edebiliyor diye düşünüyoruz.
Evet. O da aynı şekilde alıyor. Evet. Evet.
Neyse, konuya geri dönüyorum ben. Sonrasında işte aradan böyle zaman geçti. İyice sınıftan çıkanlar çoğalmaya başladı. Ben de hani beklemekten sıkıldım biraz. Sohbet ettiğim kişiye dedim ki Çiçek de hala sınavdan çıkmadı. Ve <laughs> orada koptu gerçekten.
<laughs> Film burada koptu sanırım.
Geri çekildi. Çiçek sen ne diyorsun dedi. <laughs> Dedim nasıl yani ben Çiçek değilim ki dedim. <laughs> Gerçekten o anı size anlatamam yani nasıl korkmuştu böyle, hani korkmak da değil, tuhaf hissetti yani ne oluyor ki yani, ne demek şimdi bu yani, sen nasıl Çiçek değilsin Demeye çalıştım. Sonrasında işte yavaş yavaş birileri de geldi zaten, beni de tanıyan. Anlattık kişiye böyle bir hani durum olduğunu. Zaten aslında Çiçek'in ikizi olduğunu biliyormuş ama o an böyle bir şeyin olabileceği aklına bile gelmemiş. Yani sınıftayken de muhtemelen Çiçek beni tanıştırırken beni fark etmemiş, görmemiş. O an bunu bilmediği için de <laughs> çok fazla korkmuş. Neyse ki Çiçek de sınıftan çıktı ve çözmüş olduk.
Her şey çözüldü.
Evet.
Bu arada bu videoyu izliyorsa şu an çok selamlarımı iletiyorum kendisine. Böyle güzel bir anı bırakmış oldu bize.
<laughs> Evet.
<laughs> Yıllar boyu unutamayacağımız bir anı.
Kesinlikle öyle.
Evet. Şimdi ben başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Yine Petek'le ilgili. Ben Karabük'te üniversite okudum. Bir gün bir konser vardı. Biz de arkadaşlarımızla konsere gitmiştik. Yalnız çok geç gittiğimiz için konsere çok gerilerde kalmıştık ve yakından izleyemiyorduk. Sahneyi zaten hiç göremiyorduk. O yüzden bir tane kamelya gibi bir şey sanırım. Yani çatılı bir şey vardı ama tırmanılabilecek bir şeydi. Kızlarla gözümüze orayı kestirdik ve neden üstüne çıkmıyoruz ki dedik. Üstünde de böyle birkaç kişi vardı. Hani çok fazla alan olduğu için üzerinde biz de oraya sığarız düşüncesiyle üstüne tırmanmaya <laughs> karar verdik. Neyse üstüne ilk, tabii ben her zaman <laughs> böyle önden atladığım için ilk ben tırmanmaya başladım. Ben böyle çıkıyorum kamelyanın üstüne. Yani çok yüksek bir şey olduğunu düşünmeyin. Yani 2 metre bile değil, 1,5 metre bir şey işte. Üstüne tırmanmaya çalışıyorum. Benim böyle önce işte kafam gözüktü. O ara karşıda bir çocuk vardı. Bana bakmaya başladı. Tabii ben yavaş yavaş böyle işte gözüküyor, gövdem gözükmeye başladı falan. Ben böyle çıktıkça, daha görünür oldukça yüzünde böyle şaşkınlık ifadesi daha da belirgin olmaya başladı. Sonra böyle baktı, bir göz göze, bayağı bir göz göze geldik. Petek senin ne işin var burada ya dedi. <laughs> Ben tabii durdum orada, hiçbir şey söylemek istemedim. O yine böyle birkaç tane şaşkınlık cümlesi söyledi bana. İşte ne yapıyorsun burada, ne tesadüf işte ben de geldim konsere falan. <laughs> Dedim bir dur. Neyse tırmandım, oturmaya başladım. Arkadaşlarım da arkamdan geldi. Dedim ben Petek değilim, ben Çiçek. Ben Petek'in ikiziyim. O da sanırım ikizi olduğunu bilmiyormuş. Herhalde biraz uzaktan bir arkadaşı.
Aynen, çok yakın değil.
Biraz uzun sürdü onu ikna etmem Petek olmadığıma. Sonrasında işte güçlü konuştuk aramızda.
Evet, şimdi buna benzer aslında benim de bir hikayem var tekrardan. <laughs> Ben üniversiteden sonra Ankara'da yaşamaya başladım. İşte bundan 4-5 yıl önce sanırım. Ankara'da bir sokakta yürüyorum, kalabalık bir sokakta. Yürürken bir an biri seslendi bana ve üzerime doğru yürümeye başladı. Çiçek diye seslendi. <laughs> Ben ne olduğunu şaşırdım. Tabii ki biliyorum, beni karıştırdığın farkındayım ama o çok saniyelik bir anda korktum yani. Biri benim üzerime doğru yürüyor ve Çiçek diye sarılmak istiyor muhtemelen. Ben böyle yaptım, hiçbir tepki veremedim o an, kaldım yani bana yaklaşma der gibi böyle gardımı aldım. Çiçeğin arkadaşı da durdu ve o an hani bozuldu gibi oldu. Hani Çiçek nasıl böyle bir şey olabilir yani, sen beni bilmiyorum yani, yurttan arkadaşın diye hatırlıyorum.
Ya canım. Hilal miydi acaba? Bir kız arkadaşımdı. Yani büyük ihtimal Hilal'dir.
Böyle durdu. Biraz bozulmuş gibi oldu. Yani Çiçek sen nasıl yani beni tanımadın mı der gibi.
Ben de hemen tabii ki dedim ben Çiçek değilim, ben Petek Çiçeğin ikiziyim. Sonra ha evet ben biliyorum aslında Çiçeğin ikizi olduğunu dedi ama şu an tabii ki senin olabileceğini düşünmedim. Yani seni direkt Çiçek zannettiğim için kusura bakma dedim, sorun değil dedim. Sadece ben de bir an şaşkınlığa uğradım dedim. Öyle yine sarıldık tabii ki. Çiçekle ilgili de sohbet ettik. Öyle kapanmış oldu. Burada aslında bir şey söylemek istiyorum. Bu anlattığımız 3 olayda da bizim hiçbir şekilde plan yapmadığımız, gerçekten tesadüfi olarak gerçekleşen ve benim anlattığım ilk olayda özellikle ben hiçbir şekilde Çiçeğin arkadaşının beni Çiçek zannederek konuştuğunu ve ben de bozuntuya vermeyeyim, biraz daha ona şaka yapmayı sürdüreyim gibi bir şeye hiç kapılmadım. Farkında değilim. Tamamen beni Petek olarak biliyormuş gibi konuştuğunu düşünüyorum. Ben de Petekmişim gibi davrandım ama o Petek olduğumu anlamamış. <laughs>
Evet, bu üç durum gibi aslında ufak tefek daha öyle bizi, ya ufak tefek demeyeyim, aslında birçok karıştırdıkları durum oldu.
Evet. Evet.
Ancak son olarak ben başka bir şey anlatmak istiyorum. Bu bizi karıştırmakla alakalı bir konu değil. İlkokul 1. sınıftaydık sanırım. İlkokul öğretmenimiz, buradan onu saygıyla anıyoruz. Onu hiçbir zaman unutmayacağımızı tekrar söylemek istiyoruz. İlkokul öğretmenimiz bizim üzerimizde bir deney yapmak istemişti. Bir gün herkesi başına topladı. İkizler gelin sizinle ilgili bir şey yapmak istiyorum dedi. Ve Türkçe kitabımızdan ikimizin de ayrı ayrı haberimiz olmadan bir parça seçmemizi istedi. Bilirsiniz Türkçe kitaplarında epey okuma parçası olur. Yani bir 60-70 tane olur diye tahmin ediyorum. Ve o parçalardan ikimiz de birer seçim yapacağız ama tabii ki ayrı noktalara bizi gönderecek. Bizim hiçbir şekilde birbirimizden haberimiz olmayacak.
Evet.
Tamamen o an aklımıza gelen bir parçayı seçeceğiz ve tekrar gelip öğretmenimize o parçaların hangisi olduğunu söyleyeceğiz. Bizi yolladı farklı köşelere ve yanımıza da birer arkadaşımızı yolladı. Kesinlikle hani haberleşmemiz için zaten kendisini de aslında göz önündeydik, yani uzak noktalara gittik ama bizi görebiliyordu.
Haberleşmememizi sağlamış oldu.
Biz gittik, herkes okuma parçasını seçti ve sonra geldik. Kitaplar kapalı tabii ki. Evet dedi, şimdi seçtiğiniz okuma parçasını açın, gösterin bana.
Aynı anda yani kitapta zaten o şeyi ayırmış durumdayız.
Aynen. Evet.
Sadece kitabı o an açacağız.
Açıp göstermemiz kaldı. Açtık okuma parçalarını ve ikimizinki de aynı okuma parçasıydı. Ve öğretmenimiz de gerçekten çok fazla şaşırmıştı. Arkadaşlarımız da aynı şekilde. Bu da aslında biraz şununla alakalı. Biz doğduğumuzdan beri bir arada olduğumuz için zevklerimiz de birbirine çok fazla benziyordu ve okuma parçasını aslında ikimiz de çok seviyorduk.
Kesinlikle öyle.
Daha önce hiç böyle bir şeyi birbirimize söylememiştik.
Aramızda hiç konuşmamıştık.
Yani bunu seviyoruz gibilerinden ama zevklerimiz birbirine çok yakın olduğu için ikimiz de aynı okuma parçasını seçmiştik.
Evet. Evet. Evet, yani bu tamamen tesadüfi bir şey aslında ama Çiçek de seçerken o parçayı, ben de o parçayı seçerken gerçekten sevdiğimiz için seçmişiz.
Evet.
Bunu sonrasında konuştuk ve aynı şeyi seviyormuşuz aslında.
Evet. Evet. Bu videonun sonuna geldik. Bugün başımıza gelen ilginç olayları sizlere anlatmak istedik. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. <laughs> Sonu biraz duygusal olmuş oldu.
Evet, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi <laughs> sağlıcakla kalın.
<laughs> Sağlıcakla kalın.
<laughs> Farklı yön mü yapsak acaba? Ama alıştık biraz değil mi?
Ay yok, böyle kalsın.
Evet.
Ama istersen farklı yön yapalım.
İyi mi şu an sence duruşumuz?
Bence iyidir. İyidir.
Tamam.
Yakınız işte, ne güzel.
Tamam. Yine ben çek ben Petek diyeceğiz mi?
Diyeceğiz.
Tamam. Bu ayağım görünüyor mudur ya?
Ya görünmez. Önce ben anlatacaktım.
Ne yapacağız şimdi? Dur. Aynen, kim anlat?
Yok, önce sen mi anlatacaktın?
Heh, aynen.
Sıraya gideceğiz dedik aynen.
Umarım güzel anlatabilirim. Dur. Çok heyecanlandım.
Tamam olsun.
Dur dur.
Buradan devam et sonra.
Evet. Aslında bu videoda tamam.
Dur, yeniden başla elim.
Aslında bu videoda bizim daha önce sonrasında dur nasıl olmuştu sonra? Tam burada bir kesersin.
Toparlandı gibilerinden ama.
Birileri de geldi, bir şey oldu. Bak Şamilleri bile görmüş olabilirim orada.
Neyse önemli değil, toparla.
Heh, evet.
Toparla toparla.
Ondan heh. Sonra ne olmuştu? Heh, tamam dur. Heh.
Sen demişsin ona.
Ben dedim işte ya.
He.
O an konuştuğum kişi geri çekildi. Çiçek sen ne diyorsun dedi. <laughs> Ve ben de dur, çok gülme, duyulmayacak çünkü.
Tamam neyse tamam.
Heh.
Ah dedi aslında bilen biriydi sanırım.
Kim olduğunu şu an hatırlamadığım için gerçekten bir şey diyemiyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum kim olduğunu. Dur dur keseriz buranı.
Ha, tamam. Kim olduğunu hatırlamıyorum.
He.
Yani bana biraz ipucu versen bileceğim kim olduğunu.
Evet. Ya hiç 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 Ankara'dan. Ankara'dan arkadaşındı diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Evet.
O yüzden bu detayı vermene gerek yok.
Evet.
Yani bilmiyorum çünkü gerçekten kim olduğunu.
Evet. Tamam.
Az tanıyan bir arkadaşım muhtemelen. Ben de böyle yaptım ve hiç tepki vermedim. Kişi de durdu hemen. Yok, kişi de mi? He, senin arkadaşın.
Ama bizim hiçbir şekilde beraber... Ama bizim... Dur şimdi.
Bize bunu söylemedi. Farklı yerlerdeyken söyledi.
Dur, dur şimdi.
Onu söyle.
Dur. Farklı herhalde beraber söyledi, yolladı bize.
Ha, tamam, bizi hiçbir şekilde.
Dur. Ben biliyorum, hatırlıyorum, dur.
Tamam.
Buradan sen şey yap.
Hı hı.
Hı, bizi dinlediğiniz için gibilerinden. Hadi.
Ha, tamam.